hıkt yani kin beslemek. Sual: Hıkt nedir? Cevap: Hıkt başkasından nefret etmek, ona karşı kin beslemektir. Kendine nasihat verene kin beslemek haramdır. Onu sevmek, ona hürmet etmek gerekir. Halbuki o kendisiyle aynı derecede veya daha üstün olana kızar. Bir şey yapmak elinden gelmediği için ona karşı kibirlenir tevazu gösterilmesi gerekene tevazu edemez. Onun haklı sözlerini, tavsiyelerini kabul etmez. Herkese karşı ondan daha üstün olduğunu göstermek ister. Ona eziyet verse de özür dilemez. Zulüm edene karşı hıkt haram değildir. Bir alacaklı ölse, bunun hakkı varislerine ödenmese kıyamette ödetilir. Zalimi affetmek eftaldir. Uhud kazasında Resulullah Efendimizin mübarek yüzü yaralanıp mübarek dişi kırılınca eshab kiram çok üzüldüler. Dua et Allahü Teala cezalarını versin dediler. Lanet etmek için gönderilmedim. Hayır dua etmek için, her mahluka merhamet etmek için gönderildim ve ya Rabbi bunlara hidayet et. Tanımıyorlar, bilmiyorlar buyurdu. Düşmanlarını affetti, lanet etmedi. Zulmedeni affetmek, hilmin, merhametin ve şecaatin en üstün derecesidir. Kendisine iyilik etmeyene hediye vermekte, de, ihsanın en üstün derecesidir. Kötülük edene ihsanda bulunmak, insanlığın en yüksek derecesidir. Bu sıfatlar, düşmanı dost yapar. Şeyh İbnül Arabi diyor ki, kötülük edene iyilik yapan kimse, nimetlerin şükrünü yapmış olur. İyilik edene kötülük yapan kimse, küfranı nimet etmiş olur. Hakkını alandan, Yalnız hakkını geri almak, fazlasını almamak intisar olur. Affetmek, adaletin yüksek derecesi, intisarsa aşağı derecesidir. Adalet, salihlerin en yüksek derecesidir. Affetmek, bazen zalimlere karşı acizi gösterebilir. Zulmün artmasına sebep olabilir. İntisar, her zaman zulmün azalmasına, hatta yok olmasına sebep olur. Böyle zamanlarda intisar etmek, affetmekten daha eftal, daha sevap olur hakkından fazlasını geri almak zulüm olur. Zulmedenlere azap yapılacağı bildirilmiştir. Zalimi affeden Allahü Teala'nın sevgisine kavuşur. Zalimden hakkı kadar geri almak adalet olur. Kafirlere karşı adalet yapılır fakat gücü yettiği halde affetmek güzel ahlaktır. Resulullah Efendimiz bir kimsenin zalime beddua ettiğini görünce intisar eyledin buyurdu. Affeyleseydi daha iyi olurdu. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, üç şey kendisinde bulunan kimse, cennete dilediği kapıdan girecektir. Kul hakkını ödeyen, her namazdan sonra on bir defa İhlas suresini okuyan, katilini affederek ölen. Zulmün çokluğu kadar affın sevabı çok olur. Hıktan yani kin beslemekten hasıl olan kötülükler çoktur. Hıkt eden, kin besleyen kimse, iftira, yalan, ve yalancı şahitlik ve gıybet ve sır ifşa etmek ve alay etmek ve haksız olarak incitmek ve hakkını yemek ve ziyareti kesmek günahlarına yakalanır.